Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde kupa kasmaya devam ediyoruz. yedi bin iki yüz elli iki kupadayım şu anda. Dünyada da dört bin iki yüzüncü sıradayız. yedi bin iki yüz kupaya kadar arkadaşlar kasmıştım ama ondan sonra bayağı bir geriledim. altı bin yedi yüzlere kadar düştüm. Deste olarak da Kraliyet Devi, Binici, İskelet Fıçısı destelerini kullanıyordum. Ondan sonra destemi değiştirdim ve top arabası olan bu desteye geçtim. Şimdiye kadar top arabası hiç kullanmamıştım ben. Kartı maxladım ve arkadaşlar, e, bayağı bir kupa çıktım bu desteğiyle. yedi bin iki yüz ellilere kadar geldim. Şimdi sizlerle birlikte savaşlara gireceğim. Videonun sonunda da iki tane aşağıda gördüğünüz sandığımız, bir tane de Joker sandığımız var. Açılışlarını da yapacağız. Şimdi hemen ilk savaşımıza geçelim. yedi bin iki yüz otuz yedi kupadan rakibimiz geldi. Şöyle havanımızla başlayalım. Binici atacak zaman mıydı bak. Hızlı binici destesi var rakipte. Top arabamızı atalım arkalardan ve deprem. Fişekçili deste mi bu yoksa? Güzel. Şimdi sende alev topu yoktur deprem olduğuna göre. üç bin altı yüze kadar düşürdük arkadaşlar. Şu Dart Goblin'i köprüden atalım, belki kaçırır. Bir tane vurduk. Tekrar top arabasını geriden başlatacağım arkadaşlar. Bu bize bayağı bir iksir kazandırıyor. Tamam, top arabası da eşlik etti. Madenciyi göndermeyeceğim. Şimdi bir madenci bir Dart Goblin'i. Hadi bakalım.
Tekrar havanı soldan kuracağım. Rakibe bayağı bir boğmamız lazım köprüde arkadaşlar. Ama bu deprem gerçekten işi bozdu. Sağ taraftan biniciye vurduruyoruz. Şuradan madencimizi gönderelim. İkinci topu da atıyorum. Diğer havanı da kuralım. Hadi arkadaşlar, başarabilirsiniz. Şu kuleye kilitlensek mi artık, ne diyorsunuz? Şuradan top arabası da deneyebiliriz. Farklılık olsun. Dur binici, sen vurma bize. Tomruğunu oraya harcadı. Şu top arabası sağdan bir gelsin. İki tarafın da canı çok az. Nereye alırsak artık. Şu korumalar şunu bir ittirsin. Hadi ikinci top arabası. Şuradan da bir tane madenci. Nereye tutacaksın? Hadi nereye tutacaksın? Havan kilitlendi. Dart Goblin'i kilitlendi. Herkes kilitlendi arkadaşlar. Ve savaşı kazanıyoruz. Gerçekten güzel bir maç oldu. Artı yirmi sekiz kupa geldi. Buradan da iki yüz seksen olduk. Bu savaşta kazanırsak yeni lige çıkıyoruz. Neymar geldi yedi bin üç yüz on ikiden. Havanımız yok elimizde, madencimiz de yok. Dart Goblin ile başlayalım bakalım. Pekka destesi mi acaba? Yok. Hızlı deste. Yani şuna mecbur top arabası atacağım. Minyonu göstermeyelim hemen ilk elden. Tomruğu mecbur harcayacağız. Bak, bunu bizim fıçıya saklamamız lazım. Böyle olmuyor.
Onda da top arabası varmış. Şimdi Haydut'a biz ne atacağız? O problem. Haydut sen bir gel. Şuraya biz bir havanı kuralım. Top arabası da havanımızı korumuş olsun. Rakipte şimdi hem serseri var hem kara prens var. Top arabası var. Bayağı bir tank kartı var arkadaşlar. Kuleye kilitlenmekte biraz sıkıntı yaşayacağız gibi gözüküyor. O yüzden gerilerden başlayalım. Büyü olarak acaba roketi falan var mı? Olmaz olur mu? Şu an biraz zor durumdayız diyebiliriz. Tamam, şu prensesi almamız lazım acil. Tamam, top arabamızı attık. Roket mi atacaksın şimdi oraya? Havan artık kuleye vursam mı diyorum. Nasıl olur? Minyon sürüsüne gerek kalmadı. Şu top arabasını tekrar kuralım arkadaşlar. iki bin altı yüze kadar düşürmüşüz bu arada. Tekrar bir madenci gönderelim. Tamam, Kara Prens sen oraya zıpla. Daha sonra şuradan havanı kuralım. Top arabasını ters atması bizim için iyi oldu. Tüh, keşke atmasaydık onu. Dart Goblin'i buraya gel. Tamam.
Yapma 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 yapma. Sol tarafı unuttuk bir an. Durum çok kritik arkadaşlar. Siz şuraya gelin. Top arabası acil bu tarafı görmen lazım. Şöyle bir madenci minyon sürüsü yapıyoruz. Şuradan da bir havan kuralım. Arkadaşlar çok kritik şu an, çok. Aldık mı? Ve dört yüz seksen yedi, işte bu kadar. Ne zor maçtı ya gerçekten. Çok heyecanlı bir maçtı arkadaşlar. Gidip geldi. Artı otuz iki aldık buradan da. Ve yedi bin üç yüzün üzerine kendimizi atıyoruz. Bir tane daha savaşa girelim. yedi bin iki yüz seksen dokuzdan Angel geldi. Bol şans dileyelim. Dart Goblin ile başlayalım. İskelet kralımız var. Tamam, bir şey atmayacağım şimdilik. Havanımız eriyor orada. Bunda iskelet ordusu da var arkadaşlar bu rakipte. Biraz sıkıntı. Top arabası da olabilir. Evet, geliyor o da arkadan. Ama sanki oklar mı vardı, alev topu mu acaba? Değişiyor biraz. Evet, okmuş. Şu madencimiz elimizde olsaydı bir madenci minyon sürüsü yapabilirdik aslında da. Şimdi tekrar havanını kuracak o. Tamam. Şöyle yapalım.
Oku döndü. Bu ok bizi çok kötü oldu arkadaşlar. Minyon sürüsü hiç kullanamayacağız. Yani ben de iskelet kralı olsaydı herhalde bu desteği kullanırdım. Bayağı güçlü bir deste çünkü. Ama işte imkanlar. Rakipte minyon sürüsü var. Tamam, iskelet kralı hallettik. Mecbur tomruğumuzu harcıyoruz. Havanı defansa kuracağım arkadaşlar, emin olamadım. Şuraya acil bir havan mermisi, tamam. Okunu kullandı. Dart Goblin'i sen niye o taraftan gidiyorsun? Oldu mu şimdi bu? Allah'tan kendini affettirdi de birazcık yardımcı oldu orada bize. Durum çok kritik arkadaşlar. Madencimizi gene gönderelim biz. Şuraya minyon sürümüzü atıyoruz. Gene havanı kuralım. Top arabasını gör Dart Goblin'i. Tamam. Bir an görmeyecek falan zannettim. Ok geliyor, ok. Top arabası, top arabasına kilitlen. Şuraya bir alev topu. Hadi arkadaşlar, başarabilirsiniz. Ben güveniyorum size. Şuraya da bir alev topu atalım. Eyvah, yanlış yaptık. Tekrar şu havanı kurduk arkadaşlar. bin beş yüz kaldı.
bin kırk sekiz ve bin elli yedi. İnanamıyorum. İnanamıyorum arkadaşlar. dokuz canla kazandık. Rakibin destesi bizim için bayağı zordu bence ama şampiyon kartı devirdik. Ve şu an yedi bin üç yüz otuz dört kupa olduk arkadaşlar. Yerelde de ne durumdayız ona da bir bakalım. otuz yedinci sıradayız. Sezonun da bitmesine bayağı kısa bir süre kaldı. Ben biraz daha deneyeceğim arkadaşlar. Belki kendi kupa rekorumuzu kırabiliriz. Şimdi hemen sandıklarımızı bir açalım. Bakalım neler çıkacak içinden. Destansı sandıktan başlayalım. Kasırga iki tane. dört tane ayna. X'e geldi beş tane ve dokuz tane balon altın olarak geri dönüyor bize. Şunu da hemen anahtarımızla açalım. Bakalım içinden ne çıksın. Biz ne biriktiriyoruz? Bir bakalım şuradan hızlıca. Evet, Cehennem Ejderhası çıksın bakalım. Diğerleri zaten max'tı. Kullan. Hadi ejderha. Joker kart çıktı arkadaşlar. Daha güzel. Şimdi Joker sandığı. Bakalım hangi şampiyon kartı açacağız. dokuz bin beş yüz altın. iki yüz tane sıradan Joker. elli beş tane ender. on beş tane destansı. Bir tane efsanevi Joker ve hadi İskelet Kral. Evet, İskelet Kral'ı yendik. İskelet Kral'ı da çıkardık arkadaşlar. Markette de bir tane aslında emojimiz var. Onu da alırız. Almadan önce şunları açalım. Bayağı birikti burada ya. Hadi bir efsanevi patlat. Sürpriz olsun. Ve sonda, en sonda da bir tane ender kitabımız var. Kitaplar kitabı. Bunu da kullanırız. Markette neyimiz vardı? Şu emojiyi daha almadım arkadaşlar. Bakın video için bekliyordum. Bunu da aldık. Evet, başka da ödülümüz kalmadı arkadaşlar. Deste bu şekilde. Ben top arabasını çok beğendim. Siz desteği nasıl buldunuz? E, yorumlara fikirlerinizi yazabilirsiniz. E, bir başka bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.